Fiona ve Mobius'un heyecanlı sayı yolculuğu.
Günaydın Fiona. Bugün sayıları öğrenmeye hazır mısın?
Diye sordu Mobius.
Evet Mobius, hadi başlayalım,
dedi Fiona heyecanla. İlk olarak ormanda bir yola girdiler ve karşılarına büyük bir kırmızı mantar çıktı. Mantarın üzerinde büyük bir bir yazılıydı. Mantarın etrafında parlayan ışıklar ve gizemli bir ses vardı.
Bu bir mantar Fiona. Bir, yani tek bir mantar,
dedi Mobius.
Bir, bir tane mantar,
diye tekrarladı Fiona. Tam mantara yaklaştıklarında bir kapı açıldı ve içinden bir harita çıktı. Harita Fiona ve Mobius'a diğer sayıları bulmaları için bir yol gösteriyordu. Haritayı takip etmeye başladılar ve biraz yürüdükten sonra iki küçük beyaz tavşan çıktı karşılarına. Tavşanlar zıplayarak iki yazılı bir tabelanın önünde durdular. Tavşanlar Fiona ve Mobius'a sihirli bir şarkı söyleyerek yollarını aydınlattılar.
Bak Fiona, bu da iki. İki tavşan,
diye açıkladı Mobius.
Bir, iki, iki tane tavşan,
diye tekrarladı Fiona mutlulukla. Yollarına devam ederken Fiona ve Mobius bir ağacın altında üç parlak sarı çiçek gördüler. Çiçeklerin yanında üç tabelası vardı. Çiçekler Fiona ve Mobius'a sihirli tohumlar vererek onlara rehberlik etti.
Bu üç çiçek Fiona. Üç.
Bir, iki, üç, dedi Mobius.
Oo evet. Bir, iki, üç. Üç tane çiçek,
diye saydı Fiona. Biraz ilerlediklerinde dört küçük kuş bir dalda şarkı söylüyordu. Kuşların yanında ise dört yazılı bir tabela vardı. Kuşlar Fiona ve Mobius'a gökyüzünde saklanan bir ipucu verdi.
Dört kuş Fiona, dört,
dedi Mobius.
Bir, iki, üç, dört. Dört tane kuş,
diye tekrarladı Fiona. Son olarak bir göletin kenarında beş renkli kelebek uçuşuyordu. Kelebeklerin yanında da beş yazılı bir tabela vardı. Kelebekler Fiona ve Mobius'u göletin derinliklerinde gizli bir kristale yönlendirdi.
Beş kelebek, beş sayısı,
diye ekledi Fiona.
Bir, iki, üç, dört, beş. Beş tane kelebek,
diye saydı Fiona tekrar. Fiona sayıları öğrenmenin ne kadar heyecanlı ve büyülü olabileceğini fark etti. Mobius ile birlikte harikalar diyarında gezip farklı maceralar yaşamak çok keyifliydi.
Teşekkür ederim Mobius. Sayıları öğrenmek harikaydı,
dedi Fiona.
Her zaman Fiona. Öğrenmek ve eğlenmek için daha çok maceramız olacak,
dedi Mobius gülümseyerek. Ve böylece Mobius ve Fiona sayılarla dolu harika ve heyecanlı bir gün geçirerek evlerine döndüler. Yeni maceralar için sabırsızlanıyorlardı.